Merhaba arkadaşlar, Açık Lise'de 3. dönem online sınav sonuçları belli oldu ve binlerce öğrencimiz mezun oldu. Binlerce öğrencimiz de Açık Lise'de yeni kayıt ve kayıt yenileme dönemi beklemektedirler. Bu hafta içi ve önümüzdeki hafta içi Açık Lise'nin resmi sitesinden bir duyuru gelecek. Gelir gelmez sizlerle paylaşacağız. Hem kılavuz yayınlanacak hem kayıt yenileme ve yeni kayıt tarihleri belli olacak arkadaşlar. Fakat ben bu videoyu niye çektim? Zaten siz bunları biliyorsunuz. Sevgili arkadaşlar, sosyal medya hesaplarımıza öyle sorular geliyor ki daha önceden bununla ilgili aslında bir video çekmiştim. Açıklise sınavları nasıl olacak? Zor mu olacak? Arkadaşlar, bakanlığın yaptığı açıklamada açık lise sınavlarının zorluğundan bahsetmiyor. Neden bahsediyor? Örgün eğitimden açık liseye geçişlerin zor olacağından bahsediyor. Ve bununla ilgili hala bir açıklama yok. O yüzden tahminde de bulunmak istemiyoruz. Kılavuz yayınlanır yayınlanmaz hemen biz de gerekli açıklamalarımızı yapacağız. İşte hangi öğrenciler örgünden açığa geçiş yapabilecek, bunlarla ilgili bilgi vereceğiz. Ama sosyal medya hesaplarında hocam birinci dönem sınavlarıyla ilgili sorular, yeni nesil sorular gelecekmiş, şekilli sorular gelecekmiş, bizi bayağı bir zorlayacaklarmış. Neden böyle bir şey yapıyor bakanlık? Arkadaşlar, bakanlığın işi gücü sadece açık lise öğrencisiyle mi uğraşmak? Böyle bir şeyi nereden çıkardınız? Hangi resmi sayfada yazıyor? Hangi paylaşımlarda var? Ki biliyorsunuz açık lise eğer böyle bir şey yapacaksa şu anda arkadaşlar kayıt yenileme için açık lisedeki halk eğitim merkezleri kitaplarını depoluyorlar. Neden kitapları depoluyorlar? Kitaplardaki kullanılan bilgiler dışında mı soru soracak size? Hayır. Yeni nesil. Arkadaşım, yeni nesil hangi sınavda sorulmuş? Sadece LGS ve TYT'de. Bunun sebebi ne? Çünkü buradaki öğrenciler bir sıralamaya girmek zorunda. Niye sıralamaya girmek zorunda? Şimdi 3,5 milyon üniversite öğrencisi giriyor. Bunların sadece 200 bini, 300 bini üniversiteye yerleşiyor ya da 500 bini. Yani sonuçta bir seçme yapıyor. Ya da aynı şekilde LGS'de 1 milyonun üzerinde LGS öğrencisi sınava giriyor. Sadece bunun 200 bine yakın öğrenci proje okullarına geçiş yapıyor. İşte bu ayrıcalığı, yani bu öğrencileri seçmek için sorular zorlanıyor. Şimdi soruyu nasıl zorlayacak? Tutup da en temelde, en dipteki bilgiyi soramaz. Okuttuğu kitaplardaki bilgiyi kullanmak zorunda. Bu sebepten de dolayı orada LGS'de ve üniversitede yeni nesil soruyu nerede soruyor? Türkçe'de ve matematikte soruyor. Ama diğer dersler standart gibi. Peki bu açık lise öğrencisi için mi olacak? Ya bize neden yeni nesil soru sorsunlar? Bizi bir elemeye mi sokacaklar? Sen diploma alabilirsin, sen alamazsın. Böyle bir şey mi yapacaklar? Tabii ki de hayır. O yüzden lütfen sevgili arkadaşlar, sağda solda verilen haberlere kulak asmayın. Biri çıkıyor, açık lise sınav soruları çok zor olacakmış. Hocam bize öğretmenimiz dedi. Bilgi nerede? Yok.
Zor olan ne? Sınavlar mı? Açıklise sınavları zor olacak olsa bakanlık arkadaşlar bundan sonraki sınavlar zor olacak ve sınav örnekleri adı altında örnekler verilir. Ki daha önce hem TYT'de hem de LGS'de örnek sınav soruları yayınladığı gibi. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Bakın 23-24 Aralık tarihinde bizim bir sınavımız var ve bizler halk eğitim merkezlerindeki kitapları kullanarak veya bazı firmalardaki kitapları satın alarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Farklı bir kaynak yok arkadaşlar. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Bu videoyu çekerken de bir yandan da size örnek soruları vereceğim. İlk defa örnek sorular, yani Açık Lise'de önümüzdeki sene gelebilecek soru tarzları. Yani sorular nasıl geliyor? Bu sorular sevgili arkadaşlar farklı bir yerden alınmadı. Tutup da biz Açık Lise TV'nin hocalarına, hocam siz tutun da örneğin tarihle ilgili çok zor soru hazırlayın. Ben matematik öğretmeniyim. Matematikte bu öğrencilerimize yeni nesil soruları zorlaştıralım. Böyle bir şey yok. Çıkan sorular bellidir arkadaşlar. Bilgiye dayalıdır, yoruma dayalıdır. Ve okuduğunuz o kitaplardaki sorular dışında zaten soru gelmez. Ama bazen geliyor yorum sorusu. Yorum adı üstünde. Sana bir bilgi veriyor. O bilgiyi kullan diyor. Ona göre yorumunu yap diyor. Onun dışında Açık Lise'de gelen soruların %70'i 80'i yorum değil arkadaşlar, bilgiye dayalı sorular. İçerisinde yorum soruları var. Hatta günlük hayatta kullandığımız birçok soru tarzı da geliyor. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Nereden? Annem söylemişti bana böyle bir şey. Ya da babam bana böyle bir bilgi vermişti. İşte o bilgileri de kullanarak geçiyorsunuz. Zaten Açık Lise TV'nin bir amacı vardı arkadaşlar. Biz 2008 yılından beri öğrencilerimizin sürekli yanındayız ki şunu her zaman söylüyoruz. Açık lise sınavlarına hazırlanırken amacın senin liseyi geçmek olmasın. Bilgini biriktir, temelini al, üniversiteye gir. Ki bundan önceki videolarımda da birçok öğrencimizin üniversiteye yerleştiğinden bahsetmiştik arkadaşlar. O yüzden sevgili arkadaşlar lütfen çalışmalarınıza devam edin. Hedef 45 alıp liseyi bitirmek değil, yüksek puanlar alarak neye geçmek? Üniversiteye hazırlanmak. Hocam biz nasıl yüksek puan alacağız? Biz çalışıyoruz. Akşam 8'de 9'da eve geliyorum yorgun halde. Günde bir saat, günde yarım saat. Fazla bir şey değil bak. Günde yarım saat oku kitabını, sorularını çöz. Çok rahat bir şekilde 80-90 alırsın. Bak 45-50 değil 80-90. Nasıl mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Bakın ben bir matematik öğretmeniyim. Şimdi sorulara beraber bir bakalım. Hemen hocam beni küçülter olacağım aşağıya. Şimdi bir bakalım sorulara. Sevgili arkadaşlar, örnek soru diye bir ifade kullandım. Çünkü bütün derslerle ilgili soruları aldım. Peki hocam buraya bir kare kod koydunuz. Bu da Açık Lise TV'nin özelliği arkadaşlar. Ne mi özelliği? Şimdi sevgili arkadaşlar, Açık Lise'de bulunan tüm Açık Lise TV kitapları kare kodludur. Yani video anlatımlıdır. Sorunun Okuyorsunuz, çözüyorsunuz. Sonra ya ben bunu çözdüm ama galiba yanlış bir şeyler biliyorum. Ne yapıyorsun? Alıyorsun telefonunu, tak diye okutuyorsun. Okuttuktan sonra hop bir video geliyor. O soru geliyor. O soruyu hocamız, branş hocamız çözüyor. Ondan sonra da sen gönül rahatlığıyla hem okuyorsun, hem çözüyorsun, hem dinliyorsun, hem duyuyorsun. Hepsi var, görüyorsun. O yüzden daha iyi, sağlam bir şekilde öğreniyorsun. İşte bu kare kodlar bu işe yarıyor. Kare kod dışında da sitemizde arkadaşlar tüm derslerin video anlatımı var. Tüm dersler. Hepsi mi hocam? Hepsi. 58 ortak ders ve seçmeli dersler. Hepsinin konu anlatım videoları, deneme soruları ve hap bilgiler ayrıca PDF'lerde bulunur. Bu bilgiyi verdikten sonra. Şimdi sevgili arkadaşlar ilk sorumuz bakın tarihten bir soru sormuş. Erdoğan Hoca kulaklarımı çınlatıyor. Çünkü birçok videoyu biliyorsunuz ben çektim hocalarımızla. Bana her zaman derdi ki hocam ilk soru şöyle gelir. Tarihin tanımı gelir. Bakın geçmişteki insan topluluklarının faaliyetlerini yer zaman göstergen belgelerine dayanarak neden sonuç. Hocamız her zaman şunu der. Ya tarihin girişinde biz bunu veriyoruz öğrenciye. Bak bir soruda yer zaman belgelere dayanma neden sonuç ilişkisi varsa bu tarihtir. Bakın hop Denizli seçeneği tarih. Zaten tarih sorusunda coğrafya, fizyoloji, meteoroloji ne işi var? Tarihtir. Bakın hiç bilgi yok. Aslında bilgi var. Bildiğimiz bir şeyi kullanıyoruz. Geldim ikinci soruma. Türklerin kullandığı ilk takvim aşağıdakilerden hangisidir? Hocam bana derdi ki Erdoğan hocam, bakın videoların içerisinde aralarda. Doğu hocam bak Türkler 12 takvim yani 12 hayvanlı Türk takvimini kullanmış. Zaten sevgili arkadaşlar bakın miladi takvim, Rumi takvim bunları zaten biliyorsunuz hicri takvim. Şimdi 12 hayvanlı Türk takvimi diyor. Ya Türk kelimesi var ve Türklerin ilk kullandığı 12 hayvanlı Türk takvimi. Ve geldik diğer bir şeye. Hocamız çok bahseder. Ya biz der Birinci Balkan Savaşı'nda Osmanlı Devleti'ne karşı savaşan devletlerden biri değildir der. Şimdi Birinci Balkan deyince hocamız der ki bak ben hep hatırlıyorum çünkü videolarında ben vardım. Hocam der Balkanlar nerede? Hocam dedim Bulgaristan o taraflar. Ha tut şimdi. Aklında Bulgaristan'ı tut. Aklında Romanya, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ buraların hep böyle. Ama burada bir özellik var arkadaşlar. Ne özelliği? Şimdi Karadağ, Bulgaristan, Sırbistan bize saldırırken Romanya saldırmamış. Romanları severiz ve Romanya C seçeneği diyoruz. Anlatımlarda da bu şekilde diyebilirsiniz. Ve önemli bir konu. Manda ve himayeler konusu ilk kez aşağıdakilerden hangisinde reddedilmiştir? Şimdi hocam arkadaşlar manda ve himaye reddedilmiş hemen hemen her sınavda bu gelir. Ve Erdoğan hocamız kulağımıza bağırıyor. Ya Erzurum, Erzurum diyor. Bak Erzurum ve Erzurumları ben çok severim deyip içerisindeki hikayeyi size de anlatıyor ve Erzurum Kongresi'nde ilk defa manda ve himayeler reddedilmiştir diyoruz. Ve geldik tarihi bitirdik. Bakın tarih, inkılap tarihi, Çağdaş Türk Dünya tarihi sorular bu şekilde geliyor. Ve sevgili arkadaşlar hemen şöyle 2. Dünya Savaşı, bu da Çağdaş Türk Dünya tarihi.
Hemen bakalım. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması sebep olan gelişme. Şimdi hocamız anlatırken bu demiyor sana. Diyor ki ya diyor Almanya ile Fransa sınır. Tamam. Şimdi Almanya o kadar bir uyanık ki o orada hemen Polonya taraflarında işgal etmeye çalışıyor. Niye? Çünkü kömür yatakları var falan diyor. Ben Erdoğan Hoca'nın söylediklerini hatırlıyorum. Bakın hatırlıyorum diyorum. Ve Almanya tutuyor Polonya'ya saldırıyor. Polonya'ya saldırınca da aa dur kardeşim diyor. Sen öyle o kadar şey bir devlet değilsin. Nasıl saldırırsın? Polonya benim sınırımda deyip ona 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 derken İkinci Dünya Savaşı oluyor. Almanya'nın Polonya'yı işgal etmesi. Ve geldik tarihi bitirdik. Din kültürü, temel dini bilgiler, Peygamber Efendimizin hayatı. Bu sorular nasıl geliyor? Şimdi sevgili arkadaşlar soruya bir bakın. İslam'a göre evliliğin gerçekleşmesi için aşağıdakilerden hangisi zorunludur? Ya bunu öğrenmek için bir bilgiye ihtiyaç var mı? Hemen hemen sokaktaki çocuğa da sorsanız bunu çok rahat bir şekilde yapabilir. O yüzden arkadaşım korkma, yeni nesilmiş, şekilliymiş, şöyleymiş, böyleymiş sorular gelecek diye. Soruların genel geliş şekli bu şekilde olacak. Tabii ki de cevabı şimdiden yoruma yazdınız değil mi? Nikah, güzel. Ve gelelim şuna. Allah'ın birliğine inanma, ondan başka ilah tanımama anlamlarına gelen kavram aşağıdakilerden hangisi? İşte bak bu bir bilgi sorusu. Kaynaklarda yazıyor, halk eğitim kitaplarında yazıyor, Açık Lise TV'nin kitaplarında yazıyor ve aynı şekilde Fatma hocamız da, din kültürü hocamız da anlatıyor bunu. Nedir arkadaşlar? Tevhid. Bursa seçeneği. Ve geldik aşağıdakilerden hangisi? Artık yavaş yavaş edebiyata geçiş yapıyoruz. Hangisi plastik görsel sanatlardan değildir? Şimdi plastik ve görsel. Görsel heykel var, mimari resim, bunları görerek yapıyorsunuz. Edebiyatın bu olmadığını biliyorsunuz. Sanatlarla ilgili gelen soru ve hemen yan sayfaya geçeyim bakalım edebiyatla ilgili başka nasıl sorular gelmiş. İşte yeni nesil soru, bakın ne kadar yeni. Ata Betülü Hakaik adlı eser aşağıdakilerden hangisidir? Bunu Ahmet hocamız, Türkan hocamız anlatırken ki her konusunda değiniyor arkadaşlar. Ya diyor kitap eserlerine çalış. Çalışamadın mı? Yaz bir yere, as. As ki sürekli sabah kalktığında, masana oturduğunda, tekrar geldiğinde, odana girdiğinde her zaman gözünün önünde olsun. Sınava kadar en az 20 defa görsen o zaten beyne yerleşir ki ben de bunu dün gibi hatırlıyorum. Edip Ahmet Yükneki. Evet sevgili arkadaşlar. Ve geldik hemen bir şeye. Edebiyat sorusu ha, farklı bir şey değil. Aşağıdakilerden hangisi anlatmaya bağlı metin türlerinden biridir? Anlatmaya. Şimdi düşünüyorum anlatma. Günlük anlatma mı? Yazma. Deneme, anlamadım hocam, deneme bu sınavlarda yapılan denemeler mi diye düşünebilirsiniz. Ama edebiyat videolarını izleyen öğrencilerimiz, edebiyat kitaplarının içerisindeki deneme bölümünü izleyen öğrencimiz zaten denemenin ne olduğunu biliyor. Şiir de aynı şekilde ama masal anlatmaya. Peki başka yok mu? Bakın bu bilgiler genel kültür bilgileri. Anlatma ne olabilir? Hocam masal var, hikaye var. Bak hikaye de bir anlatmaya dayalı. O yüzden A seçeneği masal.
Ve geldik işte bana göre yeni nesil açık lisede budur. Nedir? O büyük bir paragraf. Genellikle de sevgili arkadaşlar seçmeli edebiyatta paragraflar geliyor. Ki öğrencimize hani dedim ya ben, açık liseyi bitiren öğrencimiz üniversitede gerçekten güzel puanlar alıyor. Niye? Çünkü bu soruları zaten öğrencimiz çalışarak öğreniyor. O yüzden puanları yüksek alıyor. Ve parçada aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Arkadaşım bunu okuyacaksın. Okuduktan sonra sentezleyeceksin, yapacaksın. Sadece paragraf sorusu dediğimiz ifadeler bunlar. Hemen devam ediyorum. Diğer derslere de bir bakalım isterseniz. Ve geldik matematiğe. Ki arkadaşlar bakın bir fx fonksiyonu. Matematik nerede var? Matematik 3'te de var, 1'de de bazen karşımıza çıkıyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bana bir fonksiyon verilmiş. F3 kaçtır? Şimdi bunu gören öğrenci hocam ben hiç böyle bir şey görmedim. Ama konu anlatımında ben diyorum ki bak böyle bir ifade geldiğinde içeride ne yazıyor? 3, x 3. O zaman x gördüğün her yere 3'ü koy. 2 tane 3'ün karesi eksi 12 tane 3 artı 13. Bu kadar olay. 12 tane 3 ne yapar? 36. Eksi 36 13'ü çıkartıyorsun. 3'ün karesi 9, 18. 18. 13 daha ne yaptı arkadaşlar? 31. 36 çıktığında eksi 5. Bak çözerek yani zihinden. Tamam sen de kalem kullan arkadaşım. İşte bu bir bilgi sorusu ve bilmen gereken şey. Ki bu soruyu öğrendin mi? Artık 5 puanın cepte. Çünkü yeni gelecek sistemdeki yeni soruda buna benzer bir sorudur. Ama 2 gelmez de 3x kare der mesela. Hemen bakalım. Matematik 1'de ilk soru her zaman gelir arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeler hangisi önerme değildir? Bir cümle kullanmıştım ben konu anlatımlarında. Doğruluğu ya da kesinliği, doğruluğu ya da yanlışlığı kesin olan ifadelere önerme denir. Yani bir ifade ya kesin doğrudur ya da kesin yanlıştır. Türkiye'nin başkenti İstanbul. Yanlış hocam. İşte bu bir önerme. Bugün hava güzel mi? Bilmem güzel mi? Yani İstanbul'da güzel, Ankara'da güzel ama başka yerde yağmurlu olabilir. İşte bu bir önerme değildir. Yani nesnel olacak. En küçük rakam 1'dir. En küçük rakam 0. Yanlış hocam, kesin yanlış. İşte yine önermedir. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Doğru ama önermedir. Kare dört kenarı olan bir çokgendir. Evet, çokgendir. Tiyatroya gitmeyi seviyorum. Sev bana ne? Bu bir nesnel bilgi değil. Bak deniz seçeneği direkt işaretliyorsun. Ve geldik hemen bakalım. Aşağıdakilerden hangisi karbonhidrat bakımından zengin bir yiyecektir? Annelerimiz bize söylemiyor mu? Ya çok ekmek tüketiyorsun bak. Karbonhidrat çok alacaksın. Aa, ekmek. Yani tahıllar, ekmekler. O zaman hemen aklıma geliyor. Et, yumurta, tereyağı. Bunlar proteinler. Günlük hayatta da kullanıyoruz. Ama makarna bir undur ve un olduğu için de karbonhidrat bakımından zengindir. Hangi konu? Biyoloji konusu. Bakın geldik biyolojiye. Ve geldim hemen şuna. Aşağıdaki cihazların hangisinin icadı Hücre araştırmalarının hızlanmasında etkili olmuştur. Yine bir biyoloji sorusu. Yeni nesil mi? Değil arkadaşım. Şimdi sen ilkokulda olsun, ortaokulda olsun, liseyi okumuşsun bir dönem olsun. Bunlara baktığın zaman şunu görebiliyorsun değil mi? Biz neye bakıyoruz böyle inceliyoruz hücreleri görebilmek için? X ışınları değil, teleskop, dürbün değil. Tabii ki de mikroskop. Mikroskopun icadıyla hücre araştırmalarının hızını kazanmıştır diyorum. Ve geldik bir fizik sorusu. Evet, fizik. Uluslararası birim sisteminde aşağıdakilerden hangisi kullanılmaz? Saniye, mol, amper. Bunları biz duyduk. Amperi fizikte duyduk. Saniyeye ki günlük hayatta da kullanıyoruz. Mol kimyada duyduk. Arşın karışlı hesaplanan önceden vardı. O yüzden uluslararası kullanılmıyor. A seçeneği diyorum ve hemen geçiyorum kimyanın diğer bir soru tarzına. Bakalım neymiş burada? Aşağıdakilerden hangisi akaryakıt istasyonlarında gördüğümüz yanıcı madde anlamına gelen temel uyarıdır? Ya benzin almaya gidiyoruz ve her zaman bir şey işaret görüyoruz. Bak günlük hayatta kullanıyoruz. Yanıcı madde. Zaten yanıcı kelimesini gören bir öğrencimiz Bursa seçeneği olduğunu direkt anlar. O yüzden Bursa seçeneği diyorum. Ve geldik formülü CaOH2 olarak gösterilen maddenin adı nedir? Engin hocamız bununla ilgili bak bu bildiğin madde. Çünkü o derste yanındaydım, öyle hatırlıyorum. Ve bana demişti ki bak yemek tuzu, kezzap, amonyak, sönmüş kireç, bunların hepsi günlük hayatta kullandığımız ama bunların birer formülü var. Ve CaOH2 de sönmüş kireçtir arkadaşlar. Yani sönmüş kireçin formülüdür bu. Yaz bir kenara as, al sana 5 puan. Olay bu kadar basit. Birçok öğrencimizin korktuğu, aman Allah'ım ben İngilizce yapamam. Ya İngilizce'de kelimeleri bileceksin. O kelimeler sana hem açık lisede hem de ileride lazım olacak. Şimdi bu arkadaşım ne yapıyor? Bir bakayım, elinde sepet var. Alışveriş yapıyor ki sokakta da çok kullanıyoruz. Bakkallarda da yazıyor. Shopping, shopping, shopping. Hemen bakıyorum seçeneklere bakın. Shopping kelimesi var. O yüzden hemen C seçeneği. Pınar hocamız tabii bunu anlatırken benim böyle soruyu çözdüğümü görmesin, kızar vallahi. Ki Pınar hocamız temel bilgileri size veriyor, kelimeleri veriyor ve gördüğünüz resimde o temel kelimeleri bulmanızı istiyor ve diyor ki bak bu çıkar diyor, buna dikkat et diyor. C seçeneği. Ve geldik sayılar. Sayıları bilmeden İngilizce bilmemiz olmaz. Hemen baktığımız zaman arkadaşlar 20 of January 2019. 2000, 2000, 19, 19, 2019. Bak eledim. A gitti, D gitti. Ceyhan'la Bursa kaldı. Şimdi 12 var, 20 var. Zaten ikisi de 0101 Januar. O zaman 20 ne demek? 20 demek. O yüzden Bursa seçeneği olduğunu rahatlıkla görebiliyorum. Şimdi temel dersleri geçtim. Artık yavaş yavaş diğer böyle hani diyoruz ya seçmeli sayısal seçene kadar sözel seçmeleri, kolay olan seçmeleri seçin ki kredilerinizi yüksek alın. Mesela Anadolu'da ilk yerleşimlerinden Alacahöyük hangi ilimizin sınırlarındadır? Arkadaşlar Alacahöyük. Şimdi Ankara, Şanlıurfa, Kayseri. Birçok öğrencimiz Ankara diye takılıyor ama Alacahöyük'ü bileceksin arkadaşım. Yozgat'ta Çorum'un sınırında bir yerdedir ve Çorum'a bağlı bir yerleşim, ilk Anadolu'daki ilk yerleşim yeridir. Ki zaten Anadolu'daki ilk yerleşim yerlerini hem tarih hocamız hem de sanat tarihi dersinde görüyorsunuz arkadaşlar. Denizli, Çorum. Ve geldik diğer bir sorumuza. Belediyeler kendi sınırları içinde aşağıdaki hizmetlerden hangisini sağlamakla görevlidir? Şimdi belediye deyince aklınıza ne gelir? İtfaiye belediyeye aittir. Şebeke suyu, çöp toplama belediyeye aittir. Ama internet eskiden değildi. Bazı belediyeler şu anda veriyor ama bununla görevli değildir arkadaşlar. İnternet seçeneği. Bakın ne kadar basit bir soru. Ve geliyoruz aşağıdakilerden hangisi zorunlu ihtiyaçlara örnektir? Şimdi seyahat etmek zorunlu bir ihtiyaç mı? Zorunlu mu sizce? Otomobil sürmek, televizyon seyretmek, bunlar arkadaşlar zorunlu ihtiyaçların arasında olmaz. Ama yemek yemek, su içmek, yaşamak, bunların hepsi zorunlu ihtiyaçtır. Su içmek B seçeneği. Ve geldik şekildeki trafik işareti. Bu hangi ders? Trafik ve sağlık bilgisi. Şimdi bu neyi sembolize ediyor? Birçok öğrencimiz bunu bilir. Resimlerde görür. Aa, bu bir kar. Kar olduğuna göre kar tanesi. Kar olduğuna göre neyle alakalı olabilir? Kar deyince aklıma ne geliyor? Soğuk, buzlanma geliyor. Gizli buzlanmayı sembolize eder. Ve işletme ile ilgili de son sorumuzu da çözelim. İşletme dersinde. İşletme sahibi tacir kişinin aşağıdaki işlemlerden hangisi yasal değildir? Şimdi yasal değildir diyor. Şimdi iflas etmesi. Ya sen iflas ettin, yasalara aykırı bir şey mi? Hayır. İflas edebilir. İşleri gitmez, iflas eder. Ticari defter tutması bu bir yasal süreçtir arkadaşlar. Ticari defter tutmak zorundadır. Ticari ünvan kullanması evet ama haksız rekabet yapması yasalara uygun değildir. Zaten onunla ilgili televizyonlarda çok duyuyoruz. İşte haksız rekabete giden firmalara böyle böyle cezalar geliyor. Niye ceza geliyor? Yasal olmadığından dolayı ceza geliyor. Ve hemen hocam beni büyüt, sorularımız bu kadar arkadaşlar. Sevgili gençler, bu çözdüğümüz soruların içerisinde konu anlatım bilgisi olan var. Günlük hayatta kullandığımız bilgileri kullanarak çözümler var. Lütfen sizden şunu rica ediyorum. Açık lise sınavları zor gelecek diye pes etmeye çalışmayın. Yeni nesilmiş, şekilli sorularmış. Böyle sorular gelmez açık lisede. Arkadaşım, açık lise bir seçme sınavı değildir, diploma verme sınavıdır. O yüzden bu dediklerime kulak as. Lütfen ve lütfen çalışmalarına devam et ve bizden haber bekle. Ki birçok öğrencimiz online sınavla mezun oldu veya online sınavla sonuna doğru geldi. İlk defa yüz yüze sınav yapılacak ve yüz yüze ile ilgili hala bilgiler tam değil öğrencimizde ama siz merak etmeyin, Açık Lise TV'deki rehberlik servisimizde, daha doğrusu rehberlik videolarımızda 23-24 Aralık tarihinde yapılacak sınavın kademe kademe anlatacağım. Ne bilgiler lazım size? Sınav kağıdını nereden alacağız? Sınav okullarını nasıl seçeceğiz? Hangi okullarda sınava gireceğiz? Sınava saat kaçta olmamız gerekiyor? Oturum kavramı nedir? Bana sınavda ne verecekler? Kağıt, optik, optiği nasıl dolduracağım? Hepsini teker teker anlatacağım, merak etme. Tekrardan görüşmek üzere. Ama senin de aklına yine takılan soru olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.